Evet arkadaşlar. Dışarıdan.
Bunu çıkarttım ama çarpmasın rüzgar çocuğu.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz ya, hırkası var. Bu kapı açık gireyim mi?
İki işte. Bir
Burası tuvalet.
Gir, gir hadi gir. Hocam bakabilir miyim?
Baktım bile ben.
Gir. Gir bak.
Ama
Bizim de böyle. Şöyle bir ufak bölümümüz var.
Mutfak gel.
Aynı böyle düşün. Buraya giriyorsun salon. Nasıl böyle? Ha, düz.
Bir değil mi?
Evet evet. Aynısı. Şöyle düşün Elif.
salon mutfak. Bizim de bu kadar var mı ya genişliği?
Şu çıkın şurası yok. Onun yerine orası var. Tamam mı? Çıkacağım yukarı.
Aha. Ali de tut Ali'yi.
Burası yok. Yukarı mı ya? Elif bir de böyle mermer yaptırmayacağım evlere ya.
Çamaşır. Bir şey değil mi?
Burası çamaşır odası. Burası güzelmiş ama hani.
Burası şey, bizim aldığımız villanın aynı projesi. Bak yukarı falan bile aynı.
Aha. Aynen.
Merhaba.
Burası bir ama yatak odası. Bizimki de öyle. Soğuk mu oldu hani? Üşüdün mü? Tamam mı? Yok.
Anneciğim, tuvalette de...
Evet Serdar Bey.
Merhaba. Kendi yapacağımız villada mermer yerine ahşap yapmayı düşünüyoruz. Biraz maliyetleri düşürmek için tüm evi seramik değil de laminat parke yapmayı düşünüyoruz. Odalarımız yaklaşık bu büyüklükte olacak.
Burası çamaşır odası. Daha aşağıya çekeyim.
Sizinki nasıl Serdar?
Aynı burası gibi.
Bu kadar işte.
Bizim şey ama Ersan, çamaşır odası yeri, odasının yanında bir tane daha oda var. Bu kadar. Oda dört.
Bir de çamaşır odası yok, bir oda daha var.
Dört oda var.
Kucağı babanın kucağına git anneciğim.
Şurada mı?
Bunları delikli mi yaptıracaksınız siz de?
Hayır. <laughs>
Bunları mı? Nasıl dedik?
Böyle.
Bilmiyorum ki, bakacağız o zaman.
Ben delikli istemiyorum. Çocuk atar oradan kendini.
Evet, biraz tehlikeli.
Nasıl delik yapacağız?
Buradan mı?
Zaten üst katı komple böyle yer değil, şey yapalım. Mesela sadece aşağısı. Evet, bugün arsamızın çalışmasına başladık. Arsamız köşe arsa. Serhat kardeşimiz burada dikili olan incir ağacını kesti. Eriği budayacak. Buradaki fındık ağacını kesecek. Kiraz ağacını budayacak. Şurada duran armut ağacını kaldıracağız buradan. İhsan kardeşimiz tam sınırımızda olan duvarı söküyor. Temel bineceği için o duvarı sökmemiz gerekiyor. Çalışmalarımız bu şekilde devam ediyor. İlk gün Bismillah'la başladık. Arsamızın kodları çakıldı. Hop, şu an salondayım. Geziyorum. Şurada da var bir tane. Şurada bir tane. Şurada da var. Haritacılarımız tam sınırı belirliyor. Arka taraf bitişik nizam olduğu için bizi biraz zorlayacak.
Evet arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün on Mart. Şansımıza güzel kar yağıyor. Hafriyata başladık. Yandaki binayla bitişik nizam yapıyoruz. Burada üç metre boşluğumuz var. Daha sonra temel dolgusu yapacağımız toprağı kenarlara dolduruyoruz. Bugün aklımdayken yaşadığımız sıkıntıları da paylaşayım sizlerle. Sadece binanın giriş çıkış yaptığımız yere dağ malzemesi yıktırdık. Ee, çamur yapmasın diye sokakları. Ee, ekstra masrafımız hafriyat haricinde bu oldu. Daha sonra yeni gelen kanunlarla çıkan hafriyat çöp toprağı belediyenin belirlemiş olduğu bir döküm yeri var. Buradan nereden baksanız yirmi yirmi beş kilometre uzakta. Belki daha fazla. Yeni yapmış olduğumuz anlaşmada bu döküm yeri o zaman yoktu. Belediyenin yeni kanunu çıktı. Şu an bize denetimciler sıkıntı yapıyor. Taşıma yapamazsınız diyorlar. Kamyonlara çip takılmasını istiyorlar. Çıkan hafriyatın takibini yapmak için. Ee, biz de oraya kadar gitmektense arkadaşımızın bir arsasına toprak ihtiyacı varmış. Az sonra belediyeye gidip onun başvurusunu yapacağız. Onay alırsak yarın kamyonların çipleri takılmış olacak inşallah. Hafriyata o şekilde devam edeceğiz. Bugün sadece kodunu veriyoruz. Yükseklik kodunu. Ve yan arsanın foseptik çukuru var dediler. Onu kazacağız. Eğer bizim binayla bir alakası varsa onlar belediyeye başvurup çukuru gidere bağlamak zorundalar. Eğer bizle ilgili bir sıkıntısı yoksa biz aynı şekilde devam edeceğiz. Şu an hafriyatımız başladı. Abi isim nedir?
Erol Arslan.
Erol abiyle beraber ilk hafriyatımızı dökmeye gidiyoruz inşallah. Sabahtan beri prosedürlere çok takıldık.
Evet, günaydın arkadaşlar. Bugün on bir Mart Cuma. İstanbul Düzce çevresinde kar fırtına uyarısı yapılmıştı. Çok yoğun bir yağış olmamasına rağmen işte gördüğünüz kadar nereden baksan bir yedi santim, altı yedi santim kar doldurmuş dün gece. Hafriyatımızı yapmıştık. Silindirli ezim yapılacaktı. Bugün grobeton atılacaktı. Gidişatı göreceğiz.